Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ağızda dağılan kıyır kıyır lezzetiyle nefis bir kurabiye tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle kurabiye hamuru için kabımızın içerisine oda ısısındaki 125 gram margarini ve 1 çay bardağı buğday nişastasını alıp bir çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ince çekilmiş ceviz içi, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı kavrulmuş susam ve birer paket kabartma tozu ve vanilyayı ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Ardından 3,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurma işlemini devam ettiriyoruz. Elde ettiğimiz kurabiye hamurundan bir parça alıp yuvarlayarak ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturup yağlı kağıt serili fırın tepsimizin üzerine alıyoruz. Ardından bir çatal yardımı ile üzerine hafifçe bastırıp kurabiyelerimizi şekillendiriyoruz. Kurabiyeleri önceden ısıttığımız 170 derece fırında yaklaşık 10-15 dakika hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Pişen kurabiyelerimizi soğumaya bırakıyoruz. Ve son olarak kurabiyelerin bir kısmını benmari usulü erittiğimiz çikolatanın içerisine batırıyoruz.
Nefis kokusu ve muhteşem lezzeti ile kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.